Hoş geldin bugüne. Hoş geldin bu ana. Hoş geldin. Hadi başlayalım. Bu ana. Bugün yeni ve harika bir gün. Ve senin tarafından değerlendirilmeyi bekliyor. Şu an bu kaydı dinlediğine göre bugünü en verimli bir şekilde değerlendirmeye gönüllüsün demektir. İşte bunun için buradasın. Hoş geldin yeniden. Şimdi rahat edebileceğin bir yere otur ve bugünü en verimli ve en güzel şekilde geçirmek için minik bir çalışma yapalım. Rahat edebileceğin bir yere otur, gözlerini kapat ve söylediklerimi içinden onaylaman yeterli ve değerlidir. Bugün yeni ve harika bir gün. Bugün benim başarımla şekilleniyor. Ben bugüne hazırım. Ve bilgilerimi pekiştirmek için can atıyorum. Yeni bilgiler öğrenmek için can atıyorum. Yeni öğrendiğim bilgilerin daha önce öğrendiğim bilgilerle kuracağı bağ için heyecanlıyım. Ve bugüne kadar öğrendiğim her şeyin zihnimde bir yerde kayıtlı olduğunu görüyorum. Ve ben bilinçaltımın sınırsız zekasına güveniyorum. Orada her bilgiye yer var. Orada her şey kayıtlı. Hafızama güveniyorum. Mükemmel bir hafızam var. Kendime güveniyorum. Başaracağıma güveniyorum. Ve ben bugünü başarıyla şekillendiriyorum. Dün elimden geleni yaptım ve bugün elimden geleni yapmak için can atıyorum. Ve elimden gelenin daha iyisini yapabilmek için heyecanlıyım. Her gün elimden gelenin daha iyisini yapmanın yollarını keşfediyorum. Her gün bilgiyle daha derinden bir bağ kuruyorum. Ve her çalışmam kendime olan güvenimi artırıyor.
Ve ben kendime güvendiğimde başaracağımı biliyorum. Güvenmenin ötesinde bunu çok emin bir yerden biliyorum. Ben başarıyım. Ben güvenim. Başarı benim doğal halim. Ve ben kendime güvendiğimde başaracağıma da güveniyorum. Her şeyi hatırlamam gereken anda hatırlayacağımı biliyorum. Bugüne kadar öğrendiğim tüm bilgiler en mükemmel hizaya giriyor. Öğrendiğim bilgiler arasında doğru ve sağlıklı bağlar kuruluyor. Ve bilinçaltımın sınırsız zekası her an, her yerde, yaşam içinde veya sınav esnasında ihtiyaç duyduğum tüm bilgileri önüme sunuyor. Ben sadece çağırıyorum ve güveniyorum ve böylelikle hatırlıyorum. Çözüme odaklanıyorum. Her soruya ben bunu çözerim hissiyle yaklaştığımda beynim tam da bu yönde çalışarak beni çözüme kavuşturuyor. Çözümü bana ulaştırıyor. Çalışmak için masama oturduğumda odaklı bir şekilde çalışmanın güvenini ve mutluluğunu yaşıyorum. Ve ben odaklandığımda tüm dikkatim çalışmak istediğim konuyla bütünleşiyor. Zamanı en verimli bir şekilde kullanıyorum. Kısacık ana birçok öğrenim yerleştiriyorum ve sığdırıyorum ve zihnimin kapasitesini her seferinde daha da artırarak beynimi, bilincimi, hafızamı geliştirerek genişletiyorum. Gerçek potansiyelimin farkındayım. Ve potansiyelimi gerçekten de tam anlamıyla sonuna kadar ve ihtiyaç duyduğum gibi kullanmayı seçiyorum.
Doğru yanıtı tam zamanında veriyorum ve doğru yanıta kolaylıkla ulaşıyorum. Odaklanıyorum, derin bir nefes alıyorum. Öğreniyorum, hatırlıyorum ve çözüyorum. Çözüm benim içimde ve ben tüm doğru yanıtları bilincimde barındırıyorum. Çözüm benim, başarı benim. Doğru yanıtı seçiyorum. Doğru yanıtı vermeyi seçiyorum. Doğru yanıtı bulmayı seçiyorum. Doğru yanıtı kolaylıkla bulacağıma güveniyorum. Çünkü ben güvenim. Ben başarıyım. Başarılıyım ve çok zekiyim. Sonsuz sınırsız zekama güveniyorum. Ve bugünü en verimli bir şekilde geçirdiğim için ve geçireceğim için ve bugünü en verimli bir şekilde geçirmeye söz verdiğim için şimdi burada kendimi takdir ediyorum. Ve elimden geleni yapmış olmanın gururunu ve sevincini yaşıyorum. Bugün elimden geleni yaptım ve yarın elimden gelenin en iyisini yapmak için şimdiden can atıyorum. Teşekkürler. Ben başardım. Kendime güveniyorum. Ben başarıyım. Ve tüm arkadaşlarıma ve öğretmenlerime başarı ve sevgi dileklerimi yolluyorum. Paylaştığım her iyi dilek bana başarı olarak geri dönüyor. Başarı bizim doğal halimiz. Şimdi birazdan gözlerini açacaksın ve bugünü başarılı bir şekilde tamamlamaya başlayacaksın. 1, 2, 3. Hadi başlayalım.